Aha, ölmüşsün. Evet.
Girme abi, niye giriyorsun?
Girme, girme. Beyler sabit durun. Evet.
Niye girsin?
Gitmeyin abi.
Neler söyleyeceksiniz?
Bir dakika, canlı yayını bekliyoruz.
Canlı yayın.
Evet, bugün iyi bir futbol oynadığımızı söyleyemem. Burada daha istekli olan bir Beşiktaş vardı. İyi top yapamadık. Pozisyonlara girsek de bunları değerlendiremedik. Ama bu konuyla ilgili fazla konuşmak istemiyorum ama bu sezon hakemlerle de açısından da kötü başladık. Ve yine aynı şekilde devam ediyoruz. Biz Eskişehirspor camiası olarak, yönetim olarak hakemler hakkında konuşmak istemiyoruz ama sadece camianın takdirlerine bırakıyoruz. Futbol camiasının takdirlerine. Son pozisyonun kesinlikle penaltı olduğu aşikar. Sarı kartların durumunu da göz önüne alırsak futbol severlerin hakem yönetimiyle ilgili yorumlarını ben kendilerine bırakıyorum. Artık fazla diyecek bir şeyimiz yok. Tabii ki biz de demin söylediğim gibi çok iyi değildik bugün. Pozisyonu da beceremedik. Gol pozisyonu da oldu. Değerlendiremedik. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz.
Bir
Valla biz işin bir gerçeği şu var. Biz bugüne kadar olanlarda Eskişehirspor camiası olarak bunları hiç dile getirmedik. Tabii ki birebir görüşmeleri yaptık. Yani ne denir, ortalığı biraz farklı bir yoruma getirmek istemiyoruz ama bizim Sivas maçındaki durumumuz ortada. Antalya maçındaki durumumuz ortada. Yani Fenerbahçe maçındaki durum ortada. Bugünkü maçta da baktığımız zaman artık herhalde hakem kurulumuz bunu görüyordur. Buna göre değerlendirme yapacaklarına inanıyorum. Futbol tamam, futbolun zevki kurallar ve hatalardan oluşuyor ama bu hatalar fazla olduğu zaman da sahadaki hak ettiğin noktaya gelemiyorsun.